İyi dersler sevgili arkadaşlar. Bugün ise permütasyon dört, tekrarlı permütasyon anlatacağım. Hadi başlayalım. Tekrarlı permütasyonda önemli olan özdeş nesnelerin sıralanması. Eğer soruda biz özdeş kelimesini görürsek bunun tekrarlı permütasyon olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tabi soruda özdeş demesine gerek yok. Bazı soruda aynı harflerin özdeş olduğunu, bazı sorularda aynı rakamların özdeş olduğunu bizim bilmemiz gerekiyor. Ve özellikle bazı para sorularında madeni paraların, madeni bir T L'lerinde özdeş olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki bu tekrarlı permütasyonda özdeş nesneleri biz nasıl sıralıyoruz? Nesnelerin özdeş olması arkadaşlar yer değiştirdiğinde sıranın değişmeyeceği anlamına geliyor. O yüzden normal sıralamadan daha farklı çözülüyor. Biz üst tarafta sıralama yapıyoruz arkadaşlar. Üst tarafta sıralama yaparken normal bildiğimiz kuralları kullanıyoruz. Neler biliyorduk sıralama yaparken? İşte düz sıralama yaparken bizim bir formülümüz vardı. G faktöriyel, Y faktöriyel, A kadar iki faktöriyel. Permütasyon iki videosundan hatırlarsanız. Veyahut da özel sıralamalarımız vardı. Özel sıralamalarımızda da kullandığımız bir formülümüz vardı. Permütasyon üç videosundan hatırlayabilirsiniz. Üst tarafta biz normal bir sıralama yapıyoruz. Alt tarafa geçtiğimizde ise arkadaşlar tekrar eden nesnelerin faktöriyeline bölüyoruz. Tekrar eden nesneler birden fazlaysa tekrar eden birin faktöriyeli bölü tekrar eden ikinin faktöriyeli yapıyoruz. Yani bizim önce hepsini farklı kabul edip bir sıralama yapmamız lazım. Daha sonra da özdeş olanlara bölmemiz gerekiyor. Buyurun başlayalım. Bakalım sorular üzerinde anlamaya çalışalım. Kelebek kelimesinin harfleriyle yazılacak anlamlı ya da anlamsız yedi harfli kaç kelime vardır? İlk sorumuz bu. İlk sorumuzda kullanacağımız harfler kelebek. Bakın burada herhangi bir özdeşlikten bahsetmemiş ama kelebek kelimesinin harflerinde aynı olan harflerimiz var. Kimler bunlar? Örneğin K harfi. K harfleri arkadaşlar aynı. Peki bir de E harfimiz var. E harflerinde özdeş olduğuna dikkat edelim. Ama soruda hiçbir şart yok. Hiçbir şartın olmadığı soruları ben nasıl sıralıyordum? Hiçbir şartın olmadığı sorularda üstte yedi faktöriyel bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harfli bir kelime olduğu için yedi faktöriyel şekilde sıralayacağım. Altta, altta ise tekrar edenlere bölmem gerekiyor. Kimlere bölmem gerekiyor? iki faktöriyel K harfinden dolayı geliyor. Sevgili arkadaşım üç faktöriyel de E harfinden dolayı geliyor. Tekrar edenlere bölüyorum. Normal üstte sıralama yapıyorum. Alttaysa tekrar edenlere bölüyorum. Bu işlemin cevabını basitçe bulabiliriz. İkinci sorumuz. Yine aynı kelimemiz kelebek kelimesinin harfleriyle kelebek kelimesinin harfleriyle yazılacak anlamlı ya da anlamsız yedi harfli kaç kelime L ile başlayıp B ile biter. Şimdi bu özel bir soru tarzı. L ile başlayıp B ile biter. Başlayıp bitme sorularında arkadaşlar, eğer bir kelime L ile başlıyorsa artık L'nin geleceği yer bellidir. O yüzden bu sıralamaya dahil edilmez, sorudan atılır. Peki B ile bitecekse, e B ile bitecekse e bu da sona gelecektir. Artık bunlar yeri belli olduğu için sorudan atılabilir. Örneğin E ile başlıyor deseydi E'lerden herhangi birini atabilirdiniz. Hangi E'yi attığınızın hiçbir önemi yok. O zaman ben başlar biter dediği sorularda şunu yapacağım. Sorudan o kelimeleri atacağım. Sorudan o kelimeleri atarsam geriye ne kaldı elimde? Geriye elimde arkadaşlar K, E, E, E ve K kaldı. Bakınız elimde beş harf kaldı. İkisini attım sorudan. Bunları normal sıralayacağım. Yan yana olsun, arada olsun ya da sağında solunda olsun şartı olmadığı için beş harfim var. Ben bu beş harfi grup sayısından beş faktöriyel şeklinde sıralayabilirim. Peki daha sonra, daha sonra ortak olanlara bölmem lazım. İki tane K harfimiz vardı. Ben bunu iki faktöriyele böleceğim. üç tane de E harfimiz var. Geriye kalan harfler içinde. Bir de üç faktöriyele böleceğim arkadaşlar. beş faktöriyel yüz yirmi idi. altıya ve ikiye bölerseniz sorunun cevabını bulacağız. Evet, elimizde yüz yirmi var. yüz yirmi çarpı iki bölü altı, on ikiye bölersek sorumuzun cevabı on olarak karşımıza çıkacaktır. Üçüncü sorum. Kelebek kelimesinin harfleriyle yazılacak anlamlı ya da anlamsız kaç kelimede, bakın burada bir şartımız var artık, sesli harfler yan yana olur. Sesli harflerimiz kim? Sesli harflerimiz arkadaşlar E harfleri. E, E ve E'nin, üç tane E'nin yan yana olmasını istiyorum. Evet, yan yana olanları bir grup içerisine alıyordum. Hatırlıyor musunuz? Diğer harflerimiz hakkında bir şey söylenmemiş. K, L, B ve K. Şimdi sıralama yapacağım arkadaşlar. Nasıldı sıralamamız? Grup sayısı kadar faktöriyel bir, iki, üç, dört, beş faktöriyel çarpı yan yana olanlar kadar faktöriyel vardı. Çarpı üç faktöriyel. Bu bizim normal sıralamamız, sanki hepsi farklı olsaydı. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor? Tekrar edenlere bölmemiz gerekiyor. Kimler tekrar ediyor? Bakalım. üç tane E vardı. üç faktöriyel. iki tane de K vardı arkadaşlar. Buradan da iki faktöriyelimiz var. Bunlar sadeleşti. yüz yirmi sayısını ikiye bölersek altmış farklı sıralama elde edeceğiz. Bir sonraki sorum.
Bu bir özel sıralama. Bakalım anlamaya çalışalım. Kelebek kelimesinin harfleriyle yazılacak anlamlı ya da anlamsız yedi harfli kaç kelimede L harfi B harfinin solunda olur? Şimdi solunda sağında meselesini hatırlıyor musunuz? Ne yapıyorduk? Toplam harflerin sayısı yedinin ikilisi, özel olanlar iki harfimiz var. Çarpı geriye kalanların faktöriyeli beş faktöriyel idi. Yine tekrar edenlere böleceğim arkadaşlar. E'lerden dolayı üç faktöriyel, K'lardan dolayı da iki faktöriyelimiz gelecek. yedinin ikilisi neye eşittir? yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü ikiden yirmi bir çarpı yüz yirmi bölü altı çarpı iki. Sorumuzun cevabı iki yüz on olarak bulunacak. Bir sonraki soru. Bu defa kelimeler, harfler yerine rakamları kullandığımız bir soru var. Ne demiş sorumuzda? bir, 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 iki, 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 üç, üç rakamları birer kez kullanılarak yazılacak sekiz basamaklı kaç tane sayı vardır? Tekrar eden sayılara bakınız. bir, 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 evet. Sonra iki, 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 evet. Daha sonra da sevgili arkadaşım üç ve üç. Toplam sekiz tane sayımız var. Aynı olanları gördün. Hiçbir şart yok. Yan yana olsun dememiş, arada olsun dememiş. Özel bir sıralamamız yok. Öyleyse yukarısı sekiz faktöriyel olacak. Aşağıda ne var? Aşağıda ise birlerden dolayı üç faktöriyel, ikilerden dolayı üç faktöriyel, üçlerden dolayı da iki faktöriyel gelecek. Sadeleştirerek cevap bulabilirsiniz. Bir sonraki sorumuz. Bir sonraki sorumuzda bir şartımız var. Özel bir şart. Bunun aynı sayılarla yazılabilecek sekiz basamaklı bu sayının tek bir sayı olmasını istiyoruz. Şimdi tek bir sayı olabilmesi için pratik bir çözüm yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Üst tarafta sıralayacağım. Alt tarafta böleceğim. Şimdi bizim sayının tek olabilmesi için hangi basamağı bizim için önemli? Son basamağı bizim için önemli. Son basamağa kaç farklı sayı gelebilir? Bakın teklerimiz kim? bir, bir, bir. Bunlar tek olanlar. üç, üç ve iki, iki ve iki var. Şimdi sayının tek olabilmesi için son basamağı bunlardan birinin gelmesi lazım. Ama biz bunları en başta hepsini farklı gibi sıralıyorduk. O zaman kaç seçenek var elimizde? beş seçenek var. Geriye kaç tane kaldı? Geriye arkadaşım yedi tane basamağımız kaldı. Toplam sekiz basamaklı bir sayıydı. Son basamağımızı ayrı düşündük. Tek ve çift sayı dediği için geriye yedi tane basamağımız kaldı. Bu yedi basamakta herhangi bir şart olmadığı için yedi faktöriyel şeklinde sıralanacaktır. Peki tekrarlı permütasyon kısmına geçelim. Bunları önce farklı düşünmüştük. Şimdi bunları tekrarlı permütasyonuna bakarsak üçlerden dolayı iki faktöriyel, birlerden dolayı üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel yaptık. Yani sorumuzun cevabı Üst tarafta beş çarpı yedi faktöriyel, alt tarafta iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel olacak. Yedinci sorum. Yedinci sorum birazcık zor bir soru. dört, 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 evet, sıfır, sıfır ve yedi rakamlarını kullanarak bir çift sayı yazmaya çalışacağım. Şimdi sayı yazarken bunun özelliğini ben size bir sonraki derste anlatacağım. Eğer çift sayı yazıyorsan ve işin içinde sıfır varsa bunu iki basamakla düşünmemiz lazım. İki adımla düşünmemiz lazım. Niye? Sıfırın sonda olduğu sayılar, son basamağın ne olduğu sayılar, sıfır olduğu sayılar. Son basamak sıfır olsun. Bir de arkadaşlar son basamağımızın sıfır olmadığı, yani başka çift sayılar olduğu sayılar olduğunu düşünelim. <clears throat> Son basamağımız sıfırsa buraya kaç farklı değer gelebilir? İki farklı değer gelebilir. Son basamağımız sıfırda ise o zaman çift olabilmesi için, sayının çift olabilmesi için demek ki dörtlerden gelmesi gerekiyor. Buraya üç farklı değer gelebilir. Bu soruda özel olarak işin içine sıfır girdiği için sevgili arkadaşım ilk basamak da bizim için önemli. Niye önemli? Çünkü ilk basamak sıfır olamaz. İlk basamak sıfır olamaz. Peki o zaman ilk basamağı burada bir, iki, üç, dört tane. Çünkü sıfırlardan bir tanesini kullanmıştık. dört tane sayı gelebilir. Burada arkadaşlar bu dörtlerden bir tanesini kullandığımız için ilk basamağa kaç tane sayı gelebilir? üç tane sayı gelebilir. E sayımız toplamda kaç basamaklıydı? Sayımız toplamda altı basamaklı bir sayıydı. Bir tanesi başta, bir tanesi sonda gitti. Geriye kaç rakam kaldı? dört. Herhangi bir şart yok. dört faktöriyel. Bir tanesi başta, bir tanesi sonda gitti. Geriye kaç faktöriyel kaldı? dört faktöriyel. Şimdi bir de tekrar edenlere bölmeye geldi sıra. Tekrar edenlerimiz kimler? Tekrar edenlerimiz arkadaşlar dörtlerden dolayı üç faktöriyel, ikilerden de iki faktöriyel geldi. Tekrardan üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bu iki ayrı durumu topluyorum. Ne kaldı elimizde arkadaşım? iki faktöriyel iki faktöriyeli götürdü. dört faktöriyel üç faktöriyeli götürdü. dört kaldı. Bu taraftan on altı geldi. üç faktöriyelimiz dört faktöriyeli götürdü. dört kaldı. iki faktöriyel dördü götürdü. iki kaldı. Bu taraftan on sekiz geldi. Toplamda yazabileceğimiz otuz dört tane çift sayı oldu. Bu soru ağır bir soru arkadaşlar. Ama ben bir sonraki derslerde size sayı yazmayı anlatacağım. Sayı yazmayı izledikten sonra bu soruyu tekrar edebilirsiniz.
Gelelim videonun son sorusuna. Şimdi üç tane mavi, üç tane mavi, bir, iki, üç ama bunların nasıl olduğunu bize söylemiş. Özdeş olduğunu söylemiş. Bir de sevgili arkadaşım beş tane de sarı. Ben bunun yerine kırmızı kullanayım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunların da özdeş olduğunu bize söylemiş. üç tane mavi, beş tane sarı bilyemiz var. Bunları bir ipe dizeceğiz. Ama şartımız ne? Herhangi iki tane mavi yan yana gelmesin. Bu soruyu ikinci videomuzda anlatmıştık. Olumsuz köklü sorularda çubuk yöntemini kullanıyorduk arkadaşlar. Kimler yan yana gelmesin? Arkadaşım maviler yan yana gelmesin. Bunlar yan yana gelmeyecekse o zaman ben ne yapacağım? Kırmızıları arkadaşlar önce diyeceğim ki kırmızılara siz gidin. Kırmızılar gidecek. bir, iki, üç, dört, beş. E, kırmızılar kendi arasında yer değiştirebilir. beş faktöriyel. Birazdan tekrar edenlere böleceğim arkadaşlar. Daha sonra da mavilere diyeceğiz ki bu kırmızıların arasına yerleşin. Ama yan yana gelmeyin. Birinci mavinin gidebileceği bir, iki, üç, dört, beş, altı yerimiz var. Dikkat, hatırlarsanız bunun bir fazlasıyla başlıyorduk. altı çarpı. İkinci, diyelim ki birinci mavi şuraya giderse, ikinci maviye geriye beş yer kalır. İkinci mavi buraya giderse, üçüncü maviye geriye dört yer kalır. Diyelim ki üçüncü mavi de buraya gitsin. Şimdi bu bizim normal sıralamamız. Peki şimdi ne yapmamız lazım? Bizim bunları tekrarlı permütasyona bölmemiz lazım. Kime bölmemiz lazım sevgili arkadaşım? Özdeş olanlara. Bir kere mavilerden dolayı üç faktöriyele, bir de sarılardan dolayı beş faktöriyele bölmemiz gerekiyor. Bakalım elimizde ne kalacak? beş faktöriyellerimiz sadeleşti. üç faktöriyelle altı sadeleşti. Sorumuzun cevabı yirmi olarak bulundu. Kolay bir konu olarak görünebilir arkadaşlar. Ama lütfen bu videoyu tekrar izleyin. Bu konuyu tekrar edin. Basit gibi görünse de zordur. Tek, tekrarlı permütasyonun bir de şekilli soruları var. Permütasyon beşte de bunların şekilli sorularını size anlatmaya çalışacağım. Hepinize başarılar dilerim.